Bayılmadın değil mi?
Çolpan Han'a güven olmaz. Beni taşırsan aklın ortaya çıkar.
Sen beni merak etme. Teyzem o benim. Ele vermez beni, merak etme.
O demese bile başkası görür de derse düşman gibi bilemeyiz.
İyileş kız. İyileş de öğrenelim. Haydi. Haydi kız. Haydi dayan. Haydi.
Batuga elimi ayağımı tutmaz.
Kız ne olur dayan. Gel. Gel böyle. Kız. Kız ne olur dayan kız. Ne olur beni yalnız bırakma.
Kırçiçek bir gün süre verdi. Eğer aklın olduğunu derse kendini kurtar.
Beni yalnız bırakma kız. Ne olur.
Kılıcım kaldı. Kılıcım kaldı. Erlik Han'ı, Erlik Han alır.
Tamam. Ne olur dayan. Dayan kız. Dayan benim için dayan. Ne olursun. Bir gelir. Dayan kız. Ne olursun dayan.
Ho! Akkız! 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 Akkız iyi misin?
Yılan. Yılan soktu.
Dayanasın. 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 Saltuk Bek gelir! Saltuk Bek gelir! Külata! Külata'yı çağırın! Yılan soktu! Ho! Külata! Akkız! Yılan soktu.
Akkız'ı yılan soktu. Akkız, dayanasın, dayanasın Akkız. Künata nerede kaldı?
Dur!
Seni yurdumdan sürdüm. Benim obamda iyileşemezsin.
Çolpan, delirdin mi sen?
Ama bağışlanma diler. Bana boyun eğersen başka. Öcüme sadık olacaksan, ben ne dersem yapacaksan başka. Köyü bırak, benim kılıcım ol. Boyun eğ, yaşamana izin vereyim. Boyun eğ Akkız.
Bençeyim. Ölsem de çift başlı kurttan başkasına boyun eğmem. Tebe! Götür et bunu obamdan.
Hanım! Çolpan, kız ölür görmez misin?
Benim obamda ölemez. Gitsin. Hanını sattığı Göksaray'ın kapısında ölsün.
Bu kız senin yurdundan, senin obandan, senin toprağından gözünün önünde ölmesine müsaade mi edeceksin?
Evet. Dağ hanıyım ben. Akkız bana ve öcüne ihanet etmiştir. Töre böyledir. Hanın buyruğu sürgündür.
Sen insanlığını hangi vakit hanlığınla boğdun Çolpan?
Peki ya sen Saltuk? Batuga için istediğin adaleti benim için istemeyi ne ara bıraktın?
Masum bir çocuğun boynuna yay kirişi dolayan adaletsizliğe karşı seninle bir oldum.
Masum bir kızın ölmesine göz yuman hanın adaleti umurumda olmaz. Külatayı bırakın! Külata! Yaklaşırsanız hanınız ölür. Külata iyileşecek mi? İyileşecek. Tilbe, bir araba ayarlayın. Külata ile Akkız'ı obadan çıkartın. Haydi! Dediğimi yapmazsanız hanını öldürürüm, haydi!
Getir getir.
Bekle yurdumu. Elbet bir geri döneceğim.